Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün HOLLES Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahipleri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Kaan.
Ben de hoş buldum. Arkadaşlar bugün sizlere HOLLES Roleplay'i tanıtacağız. HOLLES Roleplay ufaktan bir özet geçeyim. Samp tarzı bir sunucudayız abi bugün. Az sonra da her şeyi göreceksiniz. Şimdi abi ben sözü sana ufaktan bir bırakayım. Bu sunucunun konsepti nedir? Türk mü? Amerikan mı? Yazılım. Ben direkt Kaan Mutlu diye girdim ama sizin yabancı. Bunu düzeltiriz olmadı.
Hallederiz. Sorun değil.
Heh.
Sunucumuz Amerikan hard rollerin döndüğü ve de text şekilde ilerlemekte. Ve rollerimiz dediğimiz gibi hard. Videoya girmişken de söyleyeyim. Slash kupon KaanS yazarlarsa oyuncularımız 1000 dolar bir para alıyorlar. Bu şekilde de öne geçmiş oluyorlar.
Evet bu şekilde.
Bir tık daha fazla öne geçmiş oluyorlar.
Hı.
Şimdi Kaan'cığım senden şunu yazmanı rica edeceğim.
Slash durum yazdım. Burada açlığımız ve susuzluğumuz görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Şunu yazmanı rica edeceğim.
Slash görevde. Burada abi görevdeki LSPD'leri falan görebiliyorsunuz. Bu fire şey herhalde abi itfaiyede mi var sunucuda?
Evet, itfaiye de var. İtfaiye rolleri de dönüyor.
Oo. Çok güzel. Bunu da duydunuz abi. Burası da bu şekilde abi. Ondan sonra slash HUD yazılmış. Ha, HUD'u böyle kapatıp açabiliyorsunuz. Bu sizin keyfinize bağlı.
Evet.
Hani sağ altta da var çünkü. Ben seviyorum abi sağ üstü kalsın.
Evet. Şimdi bir de son olarak şu komutumuzu da gösterelim.
Slash birlik aktif.
Birlikte olan aktif oyuncuları gösteriyor ve de telefonları üzerlerinde ise telefon numaralarını gösteriyor.
F1 böyle bildiğin samp yapmışlar abi sunucu. Çok güzel yani bayağı hoş. Sunucu hakkındadır bilmem nesidir her şey var. F2'de böyle bu şekilde gayet güzel.
F10 var. Ekrandakileri kapatıp açabiliyorsun.
Evet bu şekil.
SS mod için.
Aha.
Bir de F11'imiz mevcut.
F11'de bu şekilde biraz sade güzel bir şekilde olmuş. Gayet güzel.
Buradaki NPC'ye M'ye basıp sol tıklar mısın?
M'ye bastım. Sol tıkladım. Oo bayağı iyi ya. Çok şaşırdım abi. Direkt Samp'ın aynısını hani o şey satın alma menüsünü biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya getirmişler. Her MTA oyuncusunun yaptığı gibi telefon, sigara ve çakmağı alalım. Dursun abi cebimizde. Kaan abi aboneyim. Eyvallah eyvallah. Biz de size aboneyiz.
Burada da aynı sistem var. Buradan da oyuncularımız yemek alıp açlıklarını ve susuzluklarını giderebiliyorlar.
Evet bu gayet güzel abi. Şöyle iki tane aldım yine. Burada envanter yok herhalde. I'ya basıyorum. Ha varmış lan üstteymiş tamam.
Üst tarafta.
Ha.
Üst tarafta envanterin var.
<laughs> Bir dakika ATM'ye sol tık mı yapıyoruz? Hop, evet sol tık yaptık.
Evet.
Burada bu şekilde bankadaki ve cebindeki para olarak görünüyor.
Ben sana bir para arasayım.
100 bin lira. Şimdi mesela ben bunun 20 binini yatırdım. Tamam mı? Yatır dedim. Böyle yatıyor. Üstümüzden para gidiyor. Tekrar buradan 21 bin olarak çekeyim. Çünkü 1000 lira da bankada ben hepsini çektim abi. Oo bayağı da para geldi. Hay maşallah.
Şimdi Kaan, M'ye basıp NPC'ye sol tıklayıp konuş diyerek galeri sistemini açabiliyorsun. Oradan bir araba almanı rica edeceğim.
Bu arada stoklu galiba bunlar.
Evet, stoklu.
Hani şey olmaması için, çok fazla FPS düşürmemesi için stoklu.
Bir de rol yönünden iyi olur abi bu. Hani millet artık IC olarak almaya çalışır. Bir de tükenir falan.
Evet.
O yönden de iyi olur. Enter'a bastım, aldım. Sağ tarafa geldi abi. Gayet güzel. Bineyim mi buna?
Tamamdır. Araba, evet, arabaya bin. Ben şimdi seni farklı bir sisteme daha çekeceğim.
Tamam.
Hayır hayır, çalışıyor.
Tamam. Evet.
Oradan arabayı modifiye edebiliyorsun.
Hı hı. Görünüş, ön tampondur, bilmem nedir, her şeyi takabilirsiniz abi. Bu arada uyumlu olmayan şeylerde direkt olmuyor.
Takılmıyor.
Aynen, haberiniz olsun.
Evet.
Şöyle mesela bunu takabiliyormuşuz.
Yani
Hop.
arabanın motorunu vesaire güçlendirebiliyorsun. Arabanın stok hızı 180 ise mesela, örnek veriyorum. Buradan araba motorunu yükselttiğin zaman arabanın stok hızı 200-220'lere kadar çıkabiliyor.
Evet, gayet güzel.
Yazılım sistemi gibi bir sistem var sunucuda.
Hı hı. Burada seçilen öğe yükleniyor diyor ama şu oyunun sesini birazcık açayım. Ben kapalı tutmuşum. Ha bakın, buradan ses de geliyormuş bu arada. Haberiniz olsun.
Evet.
Spoiler falan. Ha, buna takılmıyormuş. Diğer araçlara takarsınız. Hidrolik zaten herhalde aşağı yukarı hepsine oluyordur.
Evet. Hidrolik hepsine oluyor.
Şöyle ekstralar neymiş? Renk. Bu da bu şekilde abi. Siz bunu kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Evet. Bunu da <laughs> yükleyelim. Bunu yapmasam olmazdı abi. Hazır bu sistemi bulmuşuz. Evet arkadaşlar, arabamızın son hali bu. Şöyle hidroliği vesaire var. Abone olmayanın babaannesinin tövbe estağfurullah. Evet. Biz o tarzdan demeyelim ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
PD interior'ı exterior şekilde PD Factory'nin olanlar M'ye bas, kapılara sol tıkla.
<laughs> Oha. <laughs> Bu bayağı iyiymiş. İlk defa gördüm bunu. Burada NPC'ye bir şey yapıyor muyuz?
Evet. NPC'den şeylerin aracın çekildiyse aracını kurtarabiliyorsun veya aracına ceza geldiyse cezanı ödeyebiliyorsun.
Ha.
Ben sana bir data vereyim.
Tamam.
Bu tarafa geleceğim.
Aşklarım, ne haber?
Ben geldim. /pd dati. Burada bu da bayağı farklıymış abi. Buradan kıyafet alıyorsunuz. Şöyle bir tane aldım. Teçhizat alıyorsunuz. Buradan telsiz bilmem ne.
Oradan bir taramalı silah almanı rica edeceğim senden.
Ha. M4 ya da MP5 alalım ya, tamam.
Fark etmez.
Şöyle. Tamam, aldım. Şu an ne diyorum? Aa, şey var. Sprey var. Yani sprey atmanız gerekiyor. Şöyle aşağı doğru indirerek bak. Yani herkesi vurmak kolay değil burada.
Evet.
Şöyle teklilerde nasıl?
Evet.
Teklilerde yani teklilerde daha rahat vurursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Evet. SAMP fizikleri diye geçiyor bu sistem. Şey olmaması için hani, taramalı silahların fazla kullanılmaması adına.
Snake Cam. Oo, buradan içeriği görebiliyoruz. Ha, WASD tuşlarıyla da böyle
AD ve yön tuşlarıyla.
AD.
Kamerayı yön tuşu.
Ha, yön tuşları da böyle işte çapraz mapraz bir şeyler yapıyorsunuz. W, ben W'ye de basıyor zannettim. Tamam. AD'ymiş. Bu şekil. Ondan sonra nasıl çıkacağım? Tekrar Snake Cam'le. Aynen. Öyle yazdım.
Aynen.
Geliyorum. Bu şekilde abi.
Sunucumuz da bu şekilde, hani çoğu yerde bu şekilde map'ler var. Hani her yerde görebilirsiniz bunlardan. Sosyal rol arttırmak amacıyla ekledik bunları.
Evet. Bayağı iyiymiş bu arada.
Burada da var.
Bu şekil.
Bu şekilde hani Samp'ı meta'ya getirmeye çalıştık bir nevi.
Bu şey hani ben de bayağı sevindim abi bu olaya. Hani bayağı emek vermişsiniz. Şu an biliyorsunuz hani arkadaşlar öyle MTA kitlesi biraz bozuluşta denilebiliriz. Hani rol dönmesi adına çok güzel olabilir. Çünkü biliyorsunuz şu an bir rol arayan bir kitle var. Hani benim kendi tanıdıklarım bile diyor yok mu bir sunucu hani söyle de gidek falan. Buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Zaten tüm bilgileri açıklamada kesinlikle hani rahat bir şekilde istediğiniz rolü çıkarabilirsiniz burada.
Tren sistemi var. Bu trenler sürekli olarak aktif bir şekilde gidiyor geliyor. Sol alttan da görebiliyorsun. Samp'taki gibi gözüküyor trenler.
Evet. Bu şekilde abi. Üstünde falan gidebiliyoruz da siz herhalde gidemezsiniz kolay kolay. Ha, zaten tünellerde atıyormuş. FPS düşüklüğü falan yapmıyor zaten. Güzel.
Evet. FPS zaten yüksek genel anlamda.
Aynen.
O yüzden oyuncularımız çok şey yapmasın, hani kasmasın. Hani FPS'im düşük olur cart demesin. Zaten FPS yükseltmek için her şeyden kıstık yani, görüyorsun sen de ekranda hiçbir şey yok.
<laughs> Evet.
Oyuncularımız gelip görebilir. Hani merak edenler de gelebilir arkadaşlar. Sunucumuz son olarak şunu da söyleyeyim. Sunucumuz yarın 8.30'da açılıyor. Yani Cuma günü 1 Mart saat 8.30'da açılıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Bundan sonra sözü sana bırakayım.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Bugün abilerimiz bizi çok güzel bir şekilde ağırladılar. Onlara buradan teşekkür ediyoruz. Güzel bir video çıkarttık. Sunucunun tüm bilgileri açıklamada arkadaşlar. Oradan gelip her şeyi öğrenebilirsiniz. Hani arada bir çekiliş olur, bir şey olur. İşte ne bileyim güncelleme gelir. Her şeyi öğrenebiliyorsunuz. Kendi Discord adresim de açıklamada bulunuyor abi. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.